Tedarikçi toplantılarımızın yedincisini gerçekleştiriyoruz. Bizim buradaki amacımız inşaatçı gayrimenkul geliştiricileri ile tedarikçileri bir araya getirip interaktif ortamda minimum vakit kaybıyla maksimum verimi elde etmek. Tek tek ziyaret yapmak yerine 20 firma, 20 tedarikçi aynı çatı altında 10'ar dakikalık birbirleriyle buluşarak firmalar ne talep ettiğini söylüyor. Tedarikçiler hangi ürünleri olduklarını anlatıyor. Yaptıkları Ar-Ge ve inovatif çalışmalardan bize bilgi paylaşıyorlar. Çok da güzel bir çalışma oluyor. Şu ana kadar da çok başarılı geçti. Bunun daha sık yapmamız gerekiyor. Onun farkına vardık. Artı biz 20 tedarikçi, 20 geliştirici derken talep bunun iki katı geldi. O da bizi çok mutlu etti. Böyle devam edeceğiz.
Önümüzdeki yıllarda peki daha geniş kapsamlı, daha fazla firmanın katıldığı bir etkinlik olabilir mi?
Ya bir günü biz aslında 8 saate, 8 saati de 16 yarım saate bölüyorduk normal şartlarda. Bugün o sayıyı daha da azalttık ama normalde birbirlerine insanların gerçek manada birbirlerini anlayabilmeleri ve anlatabilmeleri için en az 20 dakika lazım. O yüzden de 20 ya da 25 firmayı geçmemek lazım karşılıklı. Bizim bugün 20 masamız var iki taraftan da. Tam gün bitireceğiz inşallah. Canınızın sağlığı. Çok teşekkür ederim.